Kurbanlık hayvanla ilgili kusurlar. Kurban, Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak amacıyla yapılan bir ibadettir. Dinimizde mezhepler arasında farklı hükümlere tabi olmakla birlikte Kurban Bayramı günlerinde kurban kesilmesi güzel bir davranış olarak kabul edilir ve Müslümanların bunu yerine getirmeleri tavsiye edilir. Hanefi mezhebinde vacip, diğer mezheplerde sünnet hükmüyle uygulana gelen kurban ibadeti, en güzel hayvan kesilmek suretiyle yerine getirilmesiyle de Cenab-ı Hakk'a bizi yaklaştıracak güzel bir ibadettir. Bu yönüyle kesilecek hayvanda bir takım kusurlardan hali olma, beri olma şartı getirilmiştir. Bu çerçevede kesilecek hayvanın bir veya iki gözünün kör olması, kulağının kesik, çoğunluğunun kesik olması, dişlerinin çoğunun dökülmüş olması, kesileceği yere gidemeyecek kadar zayıf olması, memesinin bir hastalık sebebiyle veyahut da herhangi bir darbeden dolayı kopmuş olması, bir hastalık sebebiyle sütünün kesilmiş olması gibi hususlardan hali olarak, beri olarak bir hayvanın tespit edilmesi kurban ibadetinin yerine getirilmesinde önem arz etmektedir. Dolayısıyla bu tür kusurlardan birisi bulunan bir hayvan, kurban olması itibariyle geçerlilik kazanmayacaktır. Bu itibarla kurban kesecek kişilerin kurbanlarını alırken özellikle bu kusurlardan hali olup olmadığı meselesini araştırmaları ve buna göre en sağlıklı hayvanı, en güzel hayvanı kurban edecek şekilde bir yol takip etmeleri gerekir.